Evet arkadaşlar, Fit Job Supplement kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda A P S'in Mozemorf'unu deneyeceğiz. Mezamorf'unu. Evet. Ee, A P S'in Mezamorf'unu deneyeceğiz. A P S'in Mezamorf'unun en büyük özelliği arkadaşlar, e, kreatin çeşitliliği. İçerisinde çeşitli kreatinler var ve ürünü kullandıktan sonra, yani otuz servis, otuz antrenmandan sonra kalıcı bir güç verdiği söyleniyor. Nerede söyleniyor? Amerika'da söyleniyor. Ee, yani kreatinden dolayı ve antrenmanda verdiği performanstan dolayı gücü sadece antrenman sırasında vermiyor diyor. Kalıcı güç haline getirmek için kreatinin iki üç formunu birden içinde kullandık diyor ürünün. Böyle bir şey çıktı diyor. Şimdi çok övülüyor, anlatılıyor. Şimdi de dükkana varmak üzereyiz. Hemen bir scoop yapıyoruz, içiyoruz. Kendimiz yorumluyoruz. Günümüz tabii ki sırt günü. Evet arkadaşlar, sırt antrenmanı öncesi var ya, bir de bir, bir ufak da hani böyle hastalık, hastaydım. Hastalıktan kalıntılarla birlikte deniyoruz ama ona göre değerlendireceğim. Ee, sırtta bakalım mezomorfla neler yapacağız. Direkt geçiyorum. Daha ilk harekette güçlü güçlü böyle derinden geldi. Ağırlıkta da direkt hani e, bir kademe direkt alttan başladım hani. Çok rahat kaldırabiliyorum. Bakalım, devam. Bunu bu arada mezomorfu komple bir kutuyu bir, bir ay deneme videosu da çekeceğim. Hani bu güçlenme olayı gerçek mi, ne kadar e, yansıyor bizim vücuda, bir hep birlikte bir görelim. Bak bunlardaki en güzel şey patlaya patlaya geliyor. Arta arta gelen bir enerji var. Yani böyle hani antrenmanı yaptıkça bir tık daha açıyor seni. Yaptıkça bir tık daha açıyor. Jack'te, bunda, Mezamorf'ta, şey, Psychotic'te. Bak o Jack'le Psychotic'te de bu var. Buna ben bayılıyorum zaten.
Bu antrenman bitmez baba.
Ben bu tarafa çalışacağını biliyorum. Onun için geçiyordum zaten.
on üzerinden on arkadaşlar. Mesomorph yine efsaneydi. Mükemmel antrenman yaptırdı bana. Şimdi bir on beş yirmi dakikada kardiyo yapacağım. Antrenmanımı sonlandıracağım. Şöyle söyleyeyim. E, son denediğim pre-workoutlar, tüm denediğim pre-workoutlarda Jack üç D, Psychotic, Mesomorph abi. Bak bu üçü çok güzel. Yani fiyat performans ürünleri bunlar. Harbiden çok güzeller. Hani bunlarda D M A da var. Ama minimal düzeyde olduğu için çok yormuyor. Hem o kuvveti gücü veriyor, hissettiriyor. Hem çok güzel antrenman yaptırtıyor uzun soluklu. Yani hani on beş dakika kaşınıyorsun, yirmi dakika kaşınıyorsun geçiyor değil. Bir saat, bir saat on dakika seninle birlikte geliyor. Antrenmanı seninle birlikte çıkartıyor pire. Ya pire dediğim böyle olur abi. Zaten Amerikan malları genel olarak en iyi ürünleri yapıyorlar. Bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere.